Hiç düşündünüz mü? Arabanızın direksiyonundasınız, her şey yolunda ama aslında görünmez bir tehdit kontrolü her an sizden alabilir. Bugünkü anlatımımızda tam da bu konuyu, yani geleceğin arabalarını bekleyen siber savaşı ve yapay zekanın bu savaşta nasıl ön saflarda yer aldığını mercek altına alıyoruz. Bir arabanın hacklenmesi fikri, hani filmlerde olur ya, biraz bilim kurgu gibi geliyor kulağa. Ama gerçek şu ki bu tehdit sadece mümkün değil, aynı zamanda daha önce defalarca yaşandı. Ve teknoloji ilerledikçe inanın riskler de katlanarak artıyor. Peki o zaman konunun derinliklerine inmeye hazır mısınız? İşte önümüzdeki birkaç dakika içinde ele alacağımız konular. İsterseniz her şeyin nerede başladığını anlamak için modern arabaların aslında ne kadar savunmasız olduğunu kanıtlayan gerçek olaylara şöyle bir göz atarak başlayalım. Bakın burada gördükleriniz teorik senaryolar falan değil, otomotiv endüstrisini resmen temelden sarsan gerçek olaylar. Özellikle iki bin on beşte bir Jeep Cherokee'nin frenleri ve direksiyonu kilometrelerce öteden kontrol edildiğinde bu tehlikenin ne kadar somut olduğu bütün çıplaklığıyla anlaşıldı. Peki, arabalarımız nasıl oldu da bu kadar bağlantılı ve dolayısıyla bu kadar savunmasız hale geldi? Nasıl oldu da birer tekerlekli bilgisayara dönüştüler? Her şeyin merkezinde araç ağı dediğimiz bir yapı var. Bunu arabanızın dijital bir sinir sistemi gibi düşünebilirsiniz. Bu ağ sayesinde aracınız diğer araçlarla, hatta trafik ışıklarıyla konuşarak sürekli olarak veri alıp gönderiyor. Ama tabii ki bu kadar çok veriyi işlemek inanılmaz bir işlem gücü gerektiriyor. Yani bir arabanın içindeki bilgisayar tek başına bununla başa çıkamaz. Tıpkı bizim çok karmaşık bir sorunu çözmek için bir uzmana, bir bilene danışmamız gibi, arabalar da yardım almak için dış kaynaklara güvenir. İşte bu tablo arabanın yardım alabileceği üç farklı kaynağı çok güzel karşılaştırıyor. Bir yanda araç bulutu var. Düşünün ki bu çok bilgili ama uzakta yaşayan bir profesör. Çok güçlü, evet, ama ona ulaşıp cevap almak biraz zaman alıyor. Diğer yanda ise araç sınır var. Bu da sanki yan komşunuz gibi hemen yanınızda ve çok hızlı cevap veriyor. Ama bilgisi profesör kadar derin değil. İşte mühendislerin en büyük zorluğu da bu, hız ve güç arasındaki o mükemmel dengeyi bulmak. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu kadar bağlantılı olmak ne gibi tehlikeleri beraberinde getiriyor? Şöyle düşünelim, arabanızın anlık trafik verilerini alarak sizi sıkışıklıktan kurtarması harika bir özellik değil mi? Kesinlikle öyle. Ama işte o veri akışı aynı zamanda bir hacker'ın arabanızın nereye gittiğini öğrenmesi için potansiyel bir kapı aralıyor. Yani her yeni konfor aslında beraberinde yeni bir risk getiriyor. Yani burada aslında üç katmanlı bir tehlike var. Birincisi, konumunuz gibi kişisel verileriniz çalınabilir. İkincisi, aracı koruması gereken o akıllı yapay zeka modellerinin sırları deşifre edilebilir. Ama belki de en korkutucu olanı üçüncüsü, bir saldırganın ağa sızıp diğer araçlara yanlış bilgi yayarak tam bir kaos yaratabilmesi.
İşte tam bu noktada hikayemizin kahramanı sahneye çıkıyor. Makine öğrenmesi. Bu karmaşık tehditlere karşı adeta arabanın dijital bağışıklık sistemi olmaya aday. İlk savunma hattımız, bir yapay zekaya sürekli olarak ağ dinleyen ve en ufak bir anormalliği, en ufak bir garipliği bile anında fark eden uyanık bir güvenlik görevlisi olmayı öğretmek. Tabii her güvenlik görevlisi aynı yetenekte değil. Geliştirilen farklı yapay zeka modelleri var ve bu grafikte de gördüğünüz gibi C N N ve L S T M gibi bazı modeller gerçekten inanılmaz derecede etkili. Testlerde siber saldırıları tespit etmede neredeyse mükemmele yakın bir başarı oranına ulaşıyorlar. yüzde doksan dokuz bu sistemin neredeyse hiçbir tehdidi kaçırmayacağı anlamına geliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir oran. Bu dijital güvenlik görevlisi sadece bir sorun var demekle de kalmıyor. Aynı zamanda kalabalığın içinde sorunu çıkaran işte şu araç diye parmağıyla gösterebiliyor. Bu sayede tehdit daha fazla yayılmadan kaynağında izole edilebiliyor. Üçüncü savunma hattı ise adeta akıllı bir iş bölümü yöneticisi gibi çalışıyor. Arabanın beyni kendi başına çözemeyeceği kadar zorlu bir işlemle karşılaştığında bu yapay zeka devreye giriyor ve bu işi en yakınındaki, en güvenilir uzmana nasıl devredeceğine karar veriyor. Bu süreç tam olarak şöyle işliyor. Araç tek başına yapamayacağı bir görevle karşılaşıyor ve bunu yakındaki bir sunucuya gönderiyor. İşte tam o anda yapay zeka devreye girerek en hızlı ve en güvenli sunucuyu seçiyor. Eğer doğru bir karar verirse tıpkı bir oyunda puan kazanır gibi bir ödül alıyor. Zamanla da bu ödüller sayesinde en optimal kararları vermeyi kendi kendine öğreniyor. Ve geldik dördüncü ve belki de en önemli savunma hattına, kişisel gizliliğimizi korumaya odaklanan o dijital kasaya. Federe öğrenme sayesinde nereye gittiğiniz veya ne kadar hızlı sürdüğünüz gibi hassas bilgilerinizin aracınızdan hiç ayrılması gerekmiyor. Yapay zeka eğitimi doğrudan sizin arabanızda yapılıyor. Merkezi sistemle paylaşılan tek şey bu eğitimden çıkarılan anonim dersler. Yani verileriniz arabanızda güvende kalıyor. Bu gizlilik için oyunun kurallarını değiştiren bir gelişme. Ancak, evet bir ancak var. Bu kadar güçlü yapay zeka araçlarına rağmen yapılacak işler henüz bitmiş değil, hatta yarış daha yeni başlıyor diyebiliriz. Yapay zeka gerçekten de güçlü bir kalkan, evet, ama bu kalkanın bile hala mükemmelleştirilmesi gereken yönleri var. Araştırmacılar bu sistemleri kusursuz hale getirmek için şu anda dört büyük zorlukla mücadele ediyorlar. Bu adeta dört kollu hassas bir terazi gibi. Sistemi daha hızlı yaparsanız doğruluğu düşebiliyor. Daha güvenli yaparsanız maliyeti fırlıyor. Mühendislerin bir sonraki büyük görevi bu imkansız gibi görünen dengeyi kurabilmek ve tüm bu parçaları uyum içinde çalıştırmak. Sonuç olarak her şey aslında tek ve çok kritik bir soruya geliyor. Arabalarımız birer tekerlekli veri merkezine dönüşürken, savunma sistemlerimiz bizi sürücü koltuğunda tutacak kadar hızlı gelişebilecek mi? İşte bu, otomotiv güvenliğinin geleceğini belirleyecek olan milyon dolarlık yarışın ta kendisi.